Yani işte elimize iğne battı. Bu iğne batma işte yaklaşık 3 salise sürsün ya da 1 saniye sürsün. İşte iğne batma anı sadece sinirsel olarak beyne gider, beyni etkiler ve ondan sonra hemen hızlıca beyin yeni bir duyguya, yeni bir hisse odaklanır. Bakın, panik atak diye bugüne kadar bildiğimiz şey aslında olmamış şeyin olmuş gibi hayalini kurmaktır. Ve hayalinden beden bunun hayal olduğunu algılayamadığı için, kavrayamadığı için, bunu ayrımını yapamadığı için maalesef ki bu. Fakat soyut kavram olarak sizi zihinsel olarak bunu hayal ettirdiğim için bedeniniz bunu gerçek zannediyor ve bunun ayrımını yapamıyor. Gözleriniz bedeninize, kulaklarınız bedeninize, diliniz bedeninize gerçeği yansıtmaz. Sadece zihninizden bilgi alır. Merhabalar, hoş geldiniz. Esselamu Aleyküm. Yine bir söz videosuyla sizlerle birlikte olacağız. Bir acının korkusu, acının kendisinden daha çok acı verir sözünü daha önce Instagram'da paylaşmıştık. Altına birçok yorum gelmiş. Hani nasıl, neden, bir örneklendirme olabilir, belki bir izah olabilir. Zaten biliyorsunuz sizlerle beraber bu postları, bu sözleri analiz ediyoruz. Belli başlı yasalardan bahsediyoruz bazen. Bazen de bir keşifle ilgili bir söz oluyor. Bu söz biraz daha keşifle ilgili. Biliyorsunuz bizler danışmanlık alıyoruz. Yani bireysel danışmanlıklar ve mizaçla ilgili danışmanlıklar alıyoruz. Bu kadar yıllar içerisinde tecrübelerim dahilinde şunu fark ettim. İnsanlar daha olmamış şeyden daha çok korkuyorlar ve bunun hayalinden çok daha fazla etkileniyorlar. Örnek veriyorum, işte ya bir çocuğuma bir şey olursa, ya anneme bir şey olursa, ya kanser olursam, ya parasız kalırsam, insanlara muhtaç olursam, ya iflas edersem, ya kaybolursam, mesela böyle bir korku da var. Ya trafik kazası yaparsam. Bunların korkuları aslında bu olayları yaşamaktan çok daha fazla insan ruhunu ve bedenini, psikolojisini etkilemekte. Şöyle bir örneklendirmeyle gidelim. Mesela kanser hastalığı hepimizin tabii ki tedirgin olacağı, korkacağı, Allah'a sığınacağı bir rahatsızlık değil mi şu anda? Ve mesela Ara sıra aklınıza gelir, işte artık ya dikkatinizi dağıtırsınız, ya sağlığınıza daha çok dikkat edersiniz, ya nasip kader dersiniz. Bir şekilde o ruhaniyetten çıkarsınız. Ama bazı insanlar vardır ki bu ruhaniyetten çıkamazlar. Bu işte sürekli ona odaklanırlar. Acaba işte elimde bir yara çıktı, kanser mi oldum? İşte cildim böyle oldu, kanser mi oldum? İşte kemiklerim ağrıyor, kanser mi oldum? Midem bulanıyor, kanser mi oldum? Ya da işte bir yerimde bir şey çıktı, acaba kötü huylu mu, iyi huylu mu? Mesela sürekli buna odaklanabilirler. Bunun korkusu, bu yaşadığı şeyin korkusu insanda aslında gerçeğinden çok daha fazla tehlikelidir. Şöyle bir örneklendirmeye devam ediyorum. Aynı şekilde kanser rahatsızlığı olan birisi karşımıza gelirse, o korkulu kişiden çok daha metanetli, çok daha yaşama tutunan, çok daha ümitvari, çok daha yaşamın, bedeninin, sağlığının kıymetini bilmeye çalışan insanlar olarak karşımıza gelmekte. Yani işte ben öleceğim, bana bir şey olacak, ben kanser olacağım, benim hayatım bitti, benim şansım yok diyen bir insandansa, kanser rahatsızlığına yakalanmış ve bununla savaşan, bunun ilaçlarını, bunun işte kemoterapilerini alan, saçlarını kaybeden, belki vücudunun çoğu yerinin deforme olmuş bir insan karşımıza geldiğinde işte daha iyi nasıl olabilirim, hayatımın kıymetini anladım, bununla savaşıyorum, bunu atlatabilirim şeklinde karşımıza çıkıyor. İşte burada şunu fark edeceksiniz. İnsan soyut manada ruhani boyutta çok daha fazla etki altındadır. Neden derseniz çünkü bedenimiz gerçek değil. Bedenimiz bir canlı varlık, yani bir hayvanat gibi, bir bitki gibi canlı varlık. Yani bedenimizin bizi etkileme alanı çok çok ama çok sınırlı arkadaşlar. Yani işte elimize iğne battı. Bu iğne batma işte yaklaşık 3 salise sürsün ya da 1 saniye sürsün. İşte iğne batma anı sadece sinirsel olarak beyne gider, beyni etkiler ve ondan sonra hemen hızlıca beyin yeni bir duyguya, yeni bir hisse odaklanır. Fakat sizin işte yarın gidip doktorda iğne olacağım duygunuz zihinsel bir gerçeklik olduğu için ve onu defalarca hayal ettiğiniz ve vücudunuzdaki o sinirsel acıyı defalarca hatırladığınız için aslında o iğnenin acısından belki 24 saat önce süren bu 24 saatlik acı bedene çok daha fazla hasar verecektir. Çünkü bedeni yöneten zihindir. Zihin soyut kavramlarla ve soyut tatlarla ancak bir şeyi algılayabilir. Yani tekrar söylüyorum. Mesela hipnotik bir anda, yani hipnotize edilmiş bir insana bir limonu yedirip bu çilektir diye yedirdiğinizde bedende çileğin verdiği vitaminler, mineraller, tatlar, etkiler görecektir insan.
Tekrar söylüyorum, yani limon yediğinizde aslında ekşi bir besin, işte C vitamini, işte asit, ama çilek yediğinizde çok daha farklı, daha tatlı, daha kokulu, daha minerali farklı, daha insandaki etkisi farklı ve onu yediğinde limon yemesine rağmen çilek algısıyla yediğinde vücudunda çilek etkisinin olduğunu göreceksiniz. Yani bu ne demek oluyor? Zihin bedeni yönetmekte. Zihin bedeni yönetmekte. Mesela bir şey vardır bilirsiniz, hani bacağı ağrıyan, kolu ağrıyan, bir yeri ağrıyan alabalık bağlar. Hep böyle daha böyle koca karı tedavileriymiş gibi görülür. Böyle eskiden yapılan işte bir anlamı olmayan veya anlamı varsa bile bilinmeyenmiş gibi. Size bunun matematiğini şöyle anlatayım. Bu bir beyin kandırma yöntemidir. Siz isterseniz oraya alabalık, isterseniz bir çiğ et bağlayın. Hiç fark etmez. İşte ağrıyı çeker, morluğu alır. Hayır, hayır. Bu tamamen şöyle bir sistem. Beyin kandırılabilen, yani zihin yöntemiyle kandırılabilen bir varlık olduğu için beden de aynı şekilde. Oraya bir alabalık bağladığınızda veya bir et bağladığınızda ağrıyan yere veya moraran yere, yaralanan yere belli bir süre sonra zihin onu unutuyor. Onun et olduğunu unuttuğunuz anda, bakın orada et olduğunu, balık olduğunu unuttuğunuz anda beyin diyor ki bu benim etimden bir et. Bu benim etimden bir parça. Bu benim. Yani benim parmağım gibi, bacağım gibi, gözüm gibi benden bir parça demeye başlıyor. Ve ama o bir parça değil, sizden bir parça değil ve o gitgide ölmeye başlıyor. Et gitgide çürümeye başlıyor soğuk bir alanda olmadığı için. Yavaş yavaş çürümeye, erimeye, deforme olmaya ve bozulmaya başladığında beyin ve zihin yapısından bağımsız tamamen vücut mekanizması beyin emri altında yine şöyle bir alarm veriyor. Ölüyorum. Benim bir yerim çürüyor. Elim çürüyor, kolum çürüyor gibi düşünün. Ve bütün askerlerini, canlı hücre ve şifa askerlerini o bölgeye doğru hücuma yolluyor yani. Orayı hayatta tutabilmek için, o et parçasını hayatta tutabilmek için. Ama oraya yolladığı o hücreler ete ulaşamayacağı için, sadece yaralı yere, o morlu yere, o sıkıntılı ağrılı yere ulaşabileceği için orayı iyileştiriyor. Yani <laughs> o kadar basit bir matematik ki bu. Fakat işte ağrıyı çekiyor diye hep ya da neden yapıldığı bilinmeyen bu işlemler çok gizli gibi yani gizli gibi ama çok aşikar bir tedavi yöntemidir. Sadece bunun mahiyetini, matematiğini anlamak gerekiyor. Yani ne diyeceğiz? Zihin bedeni kandırılabiliyor. Çok kolay kandırabiliyor. Bunu şöyle bir şey de söyleyelim. Mesela asansörde kalan bir insan bir korku yaşıyor. Veya kapalı alanda kalma korkusu. Aslında orada travmatize eden onu burada olabileceklerin hayalidir. İşte asansörde kaldım, birazdan burada nefessiz kalacağım, burada öleceğim, burada işte beni bulamayacaklar, beni çok sonra bulacaklar.
Yani burada daha hiçbir şey olmamıştır, olay yaşanmamıştır. Fakat kişi bunun korkularını ve hayalini yaşadığı zaman beden gerçekten bu olaylar oluyormuş gibi tepkime vermeye başlar. Bu tepkimeyi verdiğinde kişi buna panik atak der. Bakın, panik atak diye bugüne kadar bildiğimiz şey aslında olmamış şeyin olmuş gibi hayalini kurmaktır. Ve hayalinden beden bunun hayal olduğunu algılayamadığı için, kavrayamadığı için, bunu ayrımını yapamadığı için maalesef ki bu olay olmuş gibi acı çekmeye, deforme olmaya, sinirsel bir bozulma yaşamaya mahkumdur arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim. Diyelim ki bir meditasyon yapıyorsunuz. Size bir meditatif bir cümleler kuruluyor. İşte deniyor ki şu anda işte bir sahildesin, gözlerini kapat ve denizin dalgalarını dinle. Yüzüne hafif bir rüzgar esiyor, işte kumsal parmaklarının arasında. Şimdi burada hiç şey hayal ediyor musunuz mesela yosun? <laughs> Veya burada hiç mesela boş su şişeleri etrafta hayal ediyor musunuz? Veya bir yengecin gelip burnunuzu ısırdığını hayal ediyor musunuz? Veya işte çığlıklar, işte insan sesleri, kalabalık, kavga eden adamlar falan hayal ediyor musunuz? Asla. Bunu en güzel şekilde hayal ediyorsunuz ve onunla bir hayal yaşıyorsunuz, bir şifalanma yaşıyorsunuz. Fakat bir sahile gittiğinizde burada yaşadığınız şifalanma kadar şifalanmayı yaşayamayabilirsiniz. Çünkü soyut kavram bedene çok daha baskın ve aktif bir şekilde iletilir. Fakat madde alemi çok daha dağınıktır. Çok daha dikkatin dağıldığı bir ortamdır. Negatiflere görmeye odaklı bir ortamdır. Yine başka bir örnek vereyim. Mesela size şöyle bir şey söylesem. Şu an elimde bir limon hayal edin. Bu limonu tam ortadan kestiğimi hayal edin. Ve sizin önünüzde sıktığımı hayal edin. Ve onun su seslerini duyun ve damlalarının aşağı doğru aktığını hayal edin. Çekirdeklerinin düştüğünü hayal edin. Daha sonra bunu size doğru yaklaştırdığımı hayal edin. Şimdi bu esnada, sadece hayal ettiğiniz esnada şu dil altından lenf bezleriniz ve tükürük bezleriniz aktifleşmeye başlıyor. İster istemez ağzınızda bir sulanma gerçekleşiyor. Burada aslında ortada herhangi bir limon yok. Fakat soyut kavram olarak sizi zihinsel olarak bunu hayal ettirdiğim için bedeniniz bunu gerçek zannediyor ve bunun ayrımını yapamıyor. Gözleriniz bedeninize, kulaklarınız bedeninize, diliniz bedeninize gerçeği yansıtmaz. Sadece zihninizden bilgi alır. Bu bağlamda bizler, örnek veriyorum, bir doktor olarak bir insan bedenini incelediğimizde zihnimiz bir doktor olarak inceliyorum dediği için hiçbir Yani cinsiyetsel bir durum fark etmez. Daha çok işte bedensel bozukluklar, ağrılar, yaralar veya şekil bozuklukları, kemikler. Fakat farklı bir niyetle bakıldığında bir insan bedenine tamamen o cinsiyetsel bir durummuş gibi görülebilir. Ve öyle algılanıp kişi bundan dolayı farklı duygular yaşayabilir. Peki bunun ayrımını yapan nedir? Göz müdür? Hayır, göz yine aynı şeye bakıyor. Bunun ayrımını yapan zihindir. Ve bedende bunun etkisini gösteren de zihindir. Bu yüzden soyut kavramların çok aktif bir şekilde insan bedenine hükmettiğini bildiğimiz için şunu bilmeliyiz. Bir şey yaşanmadan onun korkusunu yaşamak bedene daha çok zarar verir. Ama siz onu yaşadığınızda aslında o kadar da korkulacak bir şey olmadığını görürsünüz. Mesela trafik kazasından çok korkan bir insan işte vücuduna ne kadar hasar veriyorsa, trafik kazasını yaşayan bir insan, atlatan bir insan vücuduna daha az hasar vermiştir. Ve şunu söylemiştir. Evet, korkulacak bir şey yok. Bir şekilde daha dikkatli olmalıyım. Bunu yaşadıysam bir sebebi var. Aslında Allah beni korudu, kurtardı. Daha da kötüsü olabilirdi. Daha metanetli oluyor. Hatta böyle şey bir tavır vardır ya, böyle bir taziyeye gidersiniz, bir cenaze evine gidersiniz ve dersiniz ki Allah nasıl sabrını veriyor bu insanlara. Hayır, aslında sen onu hayal ediyorsun, sana daha çok acı veriyor. Ama onu yaşayan kişi onu yaşadığı anda senin hayalinden daha az bir acı yaşıyor. İşte bu bağlamda biz burada ne öğrenmeliyiz? Biz burada şunu öğrenmeliyiz. Negatif şeylerin hayali ve korkusu bedene onu yaşamaktan daha çok zarar veriyor ve biz buna işte psikolojik rahatsızlıklar olarak karşımıza çıkan veya travmatik olaylar olarak karşımıza çıkan problemler diye bakıyoruz. Peki biz bu hayal gücünü nasıl kullanmalıyız? Madem ki böyle bir yeteneğimiz var. Madem ki zihnimizde oluşan bazı durumları bizler bedensel olarak ayırt edemiyoruz. Öyleyse sen hangi durumda olursan ol, hangi halde olursan ol veya çok hastayken bile zihinsel olarak çok güçlü olduğunu, şu an bedeninin sapasağlam olduğunu veya şu an koştuğunu, şu an bir ata binip bir dağda manzaralar seyrettiğini, karların arasında gezdiğini hayal ettiğinde bile vücut kuvvetlenmeye başlıyor. Madem böyle bir yetenek var, işte bu zihin yeteneğini Peygamber Efendimiz ve tüm İslam aleminde aleyhissalatü vesselam, tüm İslam aleminde aslında rabıta yöntemleriyle defalarca kullanılmıştır, kullanmışlardır. Yani sen pozitif şeyleri soyut anlamda yaşadığında ve bunu hayatına döktüğünde çok daha fayda kazanıyorsun. Fakat negatif şeyleri soyut anlamda yaşadığında ve bunu bedenine zarar verecek hale getirdiğinde içinden çıkılmaz bir duruma düşüyorsun. Bu manada işte Allahü Teala'nın burada sen iyi şeyler yaparken iyi şeyler de düşünmelisin deme şeklidir bu. İyi şeyler düşün ki iyi şeyler olsun deme şeklidir bu.
Sadece yaptıklarına değil, hissettiklerine, düşündüklerine, hayal ettiklerine de bakıyorum. Bu senin için daha iyidir deme şeklidir bu. İnşallah faydalı bir mevzudur. Aslında bu konu çok derin, benim için çok da uzatılabilir bir konu. Fakat biraz eğitimlere sakladığım yerler var. İnşallah dediğim gibi kullanabilir bir halde bırakalım burayı. Allah'a emanet olun. Bir dahaki söz videosunda görüşmek üzere.